Merhaba arkadaşlar. Şimdi türevde de ardışık türevlerde kalmıştık en son. Bir fonksiyonun tersinin türevini yapmıştık. Parametrik fonksiyonların türevini yapmıştık. Onların güzel bir tekrar edin. Onlar otursun. Ondan sonra bu videoyu izleyin. En azından soruları çözmeye çalışırsınız. Şimdi ardışık türev dediği olay şu. Mesela size fx'i verdiği zaman, mesela fx'i desin ki altı x üzeri dört eksi beş x üzeri yedi desin. Tamam mı? Bunun türevini aldığı zaman d bölü dx desin. Fx desin mesela d fx bölü dx. Şimdi burada d bölü dx dediği zaman aklımıza ne gelecekti? Türev al gelmeyecek miydi? <clears throat> O zaman ben bunun bir defa türevini alıyorum. Türevini alırsam dördü başa atıyordum. yirmi dört x'in kübü eksi yediyi de başa attım. otuz beş x üzeri altı değil mi? Şimdi burada şöyle dese d bölü dx türev al demek ya. D kare fx bölü dx kare dese iki defa türev al diyor. İkinci türevini al. Bunun bir daha türevini alıyorum. Bunun bir daha türevini alsam ne yapıyordum? üçü başa atıyorum. yetmiş iki x kare eksi ne yapar? otuz iki yüz on x üzeri beş. Bunun mesela d küp bölü fx bölü dx küp dediği zaman üçüncü türevini al diyor. Bunun da türevini aldım. yüz kırk dört x eksi sıfır bin elli x üzeri dört. Bunu bu şekilde arttırabilirsin. Elli defa türev alabilir. Yani d bölü dx neydi? Türev al demekti. O zaman d küp bölü fx bölü dx küp ne olacak? üç defa türevini al. iki defa türevini al. D bölü dx bir defa türev al demekti. Alttaki soruda sinli bir olay vardı. Onu değiştirdim. Tamam mı? D bölü dx kare B beş x küp artı altı x. Bak d kare bölü dx kare. Yani ne diyor? iki defa türev al demek bu. iki defa türev al. Hemen birinci türevini alıyorum. D bölü dx. Bu ifadenin birinci türevini alırsam ne yapıyorum? üçü başa atıyorum. on beş x'in karesi artı altı. İkinci türevini alacağım. D kare bölü dx kare. Yine ikiyi başa attım. otuz x sabit sayının türevi sıfırdır diyoruz. Olay sadece bu kadar. Alttaki soruda da şimdi e üzeri x'in aslında türevi olayı sizde yok. Ama soruda notu şöyle versin. Desin ki e üzeri x'in d bölü dx türevi al demek değil miydi? E üzeri x'in türevi kendisine eşittir. Bunu sana soru veriyor. Tamam.
Geldim buraya. Ne demek istemiş benden? D kare bölü dx kare x küp çarpı e üzeri x. Yani şu ifadenin iki defa türevini al diyor sana. Daha sonra e üzeri eksi x'e çarp diyor. Geldim buraya. E üzeri eksi x kalsın. Bak bunu hiç ellemiyorum. Ya da bu kalsın. Bunu hiç ellemeyeyim. Şunun iki defa türevini alayım. Daha sonra en son e üzeri eksi x'e çarparsam bence daha mantıklı olur. Şu kalsın. Tamam. Şimdi x küp çarpı e üzeri x. Bakın çarpımın türevini alacağım. Buradaki olaya dikkat et. Çarpımın türevini alırken ne yapıyordum? Önce birincinin türevi. Şunu şöyle yazayım. D bölü dx diyeyim önce. Eşittir. Birinci türevini alıyorum. üç x'in karesi çarpı ikinciyi aynen yazdım. Artı birinciyi aynen yazıyorum. İkincinin türevi zaten e üzeri x'in türevi kendisi olduğunu bana verdi soru. Şimdi bunu düzeltelim bir. E üzeri x parantezine alıyorum. üç x'in karesi artı x küp. Bana soru diyor ki d kare bölü dx kare. Yani bunun bir tane daha türevini alıyor. Bak çarpımın türevini alacağım. Yani çarpım durumunda. Birincinin türevi kendisi. Çarpı ikinciyi aynen yazıyorum. Artı birinciyi aynen yazdım. İkincinin türevini alıyorum. altı x artı üç x'in karesi. Tamam, düzenleyelim. E üzeri x parantezini alıyorum. Bak x kübü yazdım. üç x kare, üç x kare, altı x kare artı altı x. Tamam. Bu ifadeyi buldum mu? En son diyor ki bunun ikinci defa türevini aldıktan sonra e üzeri eksi x'e çarpabilirsin diyor. Şöyle bir ok yapayım şuraya. E üzeri eksi x çarpı bu ifadeyi yazıyorum. E üzeri x çarpı x küp artı altı x kare artı altı x. Zaten çarpmada tabanlar aynısı, üstleri topluyordum. Burası e üzeri sıfırdan ne geldi? bir. O zaman ifade bir ile bunu çarparsam x küp altı x'in karesi artı altı x eşittir diyorum. Anlaştık mı? Yani bunlarda olay kaç defa türev al diyorsa sana ona göre türevini alıyorsun. Senden istenene bakacaksın. Şimdi bundan önceki iki tane örnek var. Arka sayfada. Bunları atlıyorum. Bunlar müfredatta yok. Tamam. Alttaki örneğe geldim. Şimdi burada diyor ki bana y eşittir bir bölü x, d üzeri otuz, dx üzeri otuz. Bak bu y ifadenin x'e göre türev al diyor. Hem de kaç defa türev al diyor? otuz defa türev al diyor. X'in yerine de en son bir yaz diyor. Şimdi türev alırken hatırlıyor musunuz? Kesirli bir ifade varsa ne demiştik size? Önce bunu yukarıya çek. X'i yukarıya çekersem x üzeri eksi bir olarak düzelttim. Şimdi bunun türevini alacağım. Y'nin türevi eşittir diyeceğim. Ne yapıyorum? Bunu başa atıyorum. Eksi bir çarpı x'in üzerine bir azaltıyorum. Çarpı içinin türevi.
Geldim buraya. Şu aynen bu şekilde kalsın. Eksi bir çarpı x üzeri eksi iki. Bunun bir daha türevini alıyorum. İkinci türev. Bak iki çizgi çektim. Dikkat et. Eksi ikiyi başa attım. O zaman burasına geldi. Eksi bir çarpı eksi iki çarpı üzerine bir azaltıyorum. Eksi üç. Üçüncü türevini alırsam eksi bir çarpı eksi iki çarpı bunu başa attım. Eksi üç x üzeri bunu bir azalttım. Eksi dört. Dikkat et, burası ne geldi? Bak eksi eksi artı iki çarpı bir iki faktöriyel diyemez miyim ben? X üzeri eksi üç. Buna geldim üç faktöriyel ama işaretim eksi üç faktöriyel x üzeri eksi dört. İsterseniz dördüncü türevini de alalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, x üzeri eksi beş. Şimdi dört faktöriyel artı oldu önü. dört faktöriyel x üzeri eksi beş. Şimdi benden otuz defa türev aldı ya, bak çiftlerde artı, teklerde eksi oluyor. Üçüncü türevinde üç faktöriyel, ikinci türevinde iki faktöriyel. Hop, şunu şöyle yazayım. D üzeri otuz y bölü d x otuz eşittir. Şimdi dört çift değil mi? O zaman artı olacak. otuz faktöriyel çarpı x üzeri. Şimdi üçüncü türevde eksi dört. Dördüncü türevde eksi beş. Otuzuncu türevde eksi otuz bir. Tamam, zaten x'in yerine bir yaz diyordu. O zaman cevabım otuz faktöriyel olur. Anlaştık mı? Şimdi gelelim buraya. Özel tanımlı fonksiyonların türevi olayına. Özel tanımlı fonksiyon. Özel tanımlı fonksiyon dediği zaman neydi? Parçalı fonksiyonlar var bunun içinde. Mutlak değerli fonksiyonlar var. Şimdi eğer size özel tanımlı fonksiyonda kritik noktada türev sorulursa ne yapacağız? Kritik nokta neydi? Mesela parçalı fonksiyonda şu nokta benim için kritik noktaydı değil mi? Ya da mutlak değer için sıfır yapan nokta kritik noktaydı. Eğer orada türev sorulursa sağdan ve soldan türevin birbirine eşit olması lazım. Hemen yazalım şuraya. Diyelim ki kritik noktada kritik noktada türev sorulursa sağdan ve soldan türeve bakılır. Bakın sadece kritik noktada sorulursa böyle yapıyoruz, tamam mı? Sağdan ve soldan türeve bakılır. Eşit ise türev vardır.
Kritik noktada türev sorulursa sağdan ve soldan türeve bakılır. Eşit ise o noktada türevi vardır derim. Eğer bir soruda sana türevlenebilir, şöyle yazayım. Soruda türevlenebilir diyorsa, türevlenebilir diyorsa süreklidir. Şimdi burada şöyle bir ayrıntı var. Eğer size soruda sürekli midir ya da türevi var mıdır diye sorduğu zaman her sürekli fonksiyon türevli olmuyor. Hatırlıyor musunuz? Grafik sorularında sivri uç vardı. Sivri uçta sorulduğu zaman mesela şöyle grafik sorularında şöyle bir olay vardı. Burada aslında sürekli ama sivri uç olduğu zaman fonksiyonda türev yoktu. O yüzden her sürekli fonksiyon türevi yoktur. Ama türevlenebilir diyorsa sana mutlaka süreklidir. Şuraya yazalım. Her sürekli fonksiyon türevli değildir. Her sürekli fonksiyon türevli değildir. Ama sana tersten türevlenebilir diyorsa mutlaka süreklidir. Tamam. Şimdi alttaki sorumuza gelelim. Bize parçalı fonksiyon vermiş. Parçalı fonksiyonda diyor ki f'in türevinde eksi bir, f'in türevinde üçü bul, f'in türevinde iki. Hemen diyorum benim buradaki kritik nokta ne? Kritik nokta iki. Eğer ikiyi sorarsa sağdan ve soldan türeve bakacağım. Ama burada ikiyi sormamış bana A şıkkında. A şıkkında f'in türevi eksi biri soruyor. Şimdi f'in türevi eksi biri bulmak için diyeceğim ki eksi bir hangi aralıkta var? Alttaki aralıkta. Hangi fonksiyon kullanacağım? Bu fonksiyonu kullanacağım. Fx eşittir x kare artı x. Hemen bunun türevini alıyorum. Bunun türevine gelir iki x artı bir. Türevinde x'in yerine eksi bir yazıyorum. Eksi bir geldi. Anlaştık mı? Şöyle çizeyim bunu. Gelelim B şıkkında. F'in türevi üçü soruyor bana. Şimdi f'in türevinde üç dediği zaman üç hangisini kullanıyorum? Yukarıdaki de fonksiyonda yerine yazabilirim. Hemen fx fonksiyonum eşittir diyorum. dört x eksi iki. Bunun türevi ne yapar? dört. Yani x'in yerine üç yazarsam dört yapar. Tamam. Aa, bir dakika, evet. Buraya kadar sıkıntı yok. A şıkkında ve B'de kritik nokta sormadığı için hangisini yerine yazabilirim diye baktım. Sonra türevini aldım. Ama C'de benden f'in türevi iki istiyor. F'in türevi iki benim için kritik nokta. Kritik noktaya bakarken ne yapacağım?
Sağdan ve soldan türevine bakacağım. Yani diyeceğim ki f'in türevi ikiye sağdan yaklaşırken hangi fonksiyonu kullanmam lazım? İlk ona karar verelim. ikiye sağdan yaklaşırken bunu kullanacağım. dört x ya da bir dakika şuraya çizgiyi çekmeyeyim. Türev oldu. Önce f'i ikiye sağdan yaklaşırken dört x eksi iki. Şimdi f ikiye sağdan yaklaşırken bunun türevini alırsam ne gelir? dört. X olsaydı x'in yerine iki yazacaktım. Geldim buraya f ikiye soldan yaklaşırken. Soldan küçük değerlerden yaklaşırken hangi fonksiyonu kullanacağım? X kare artı x. Getiriyorum. Bunun türevini alıyorum ikiye soldan yaklaşırken iki x artı bir. Türevini aldığım zaman x'in yerine iki yazarsam beş. Bak eşit geldi mi? Değil. O zaman türev yoktur diyorum. Anlaştık mı? Şimdi buraya geldim. Parçalı fonksiyon yine f'in türevi bir. Bak dikkat et. bir benim için nasıl bir nokta? Kritik bir nokta. Kritik noktada sorulduğu zaman ne yapacağım? X eşittir bir. Kritik nokta diyorum. Kritik noktada türev sorulursa sağdan ve soldan türeve bakacağım. Hemen geldim. F'in bire sağdan yaklaşırken birden büyük olanı kullanıyorum. X kare eksi x. Bunun hemen türevini alıyorum. iki x eksi bir. Türevinde x'in yerine bir yazarsam bir geldi. Hemen soldana bakalım. F'in türevi değil bire soldan yaklaşırken hangisini kullanıyorum? Kök x. Kök x'in hemen türevini alacağım. İçinin türevi. Kamera çok mu oynadı? Şöyle bir durayım. Hı. İçinin türevi kökün derecesi iki kök x. X'in yerine hemen bir yazıyorum. bir bölü iki. Bak eşit geldi mi? Gelmedi. O zaman f'in türevi bir yoktur diyorum. Eşit yoksa türev de yoktur. Hemen alttaki soruya bakalım. X eşittir bir noktasındaki türevinin değeri kaçtır diye soruyor bana. Şimdi bana bu noktadaki türevini istiyor ya. Yine bakıyorum bir nasıl bir nokta? Kritik nokta. Kritik nokta ise f'in bire sağdan yaklaşırken hangisini kullanacağım? üç x'in karesi. Hemen bunun türevini alıyorum. altı x. Türevinde x'in yerine bir yazarsam altı geldi. Şöyle çizdim. F bire soldan yaklaşırken dört x eksi biri kullanıyorum. F bire soldan yaklaşırken hemen türevini alıyorum dört. Bak birinde altı, birinde dört geldi. O zaman yine türev yoktur diyorum.
Şimdi buradaki tabii ki şu parantez şöyle bir parantez olacak. Bütün reel sayılarda türevlenebilir fonksiyonsa artı b artı c kaçtır diyor. Şimdi türevlenebilirse ne demekti bu? Eğer türevlenebiliyorsa demek ki sürekli ve türevli. Anlaştık mı? O zaman şimdi ilk başta türevliden gideyim, daha sonra sürekliliğini bulayım. Türevli olabilmesi için sağdan ve soldan türevin f'in ya da bire sağdan yaklaşırken hangisini kullanacağım? birden büyük b eksi c'yi. Bunun hemen türevini alıyorum. bire sağdan yaklaşırken b. Geldim buraya. F'in bire soldan yaklaşırken küçük değerlerden ax kare artı x artı bir. Şimdi f'in türevi diyelim bire soldan yaklaşırken iki a x artı bir. Anlaştık mı? Buradan sonra bu ikisi birbirine eşit olacak. Hatta burada x'in yerine bir bir de yazayım. iki a artı bir. Türevli olması için b buradan iki a artı bire eşittir diyorum. Tamam mıdır? Sağdan ve soldan eşit. Şimdi gelelim sürekliliğe bakalım. Süreklilik nasıl bakıyordum sürekliliğe? Sağdan, soldan ve o noktadaki değeri eşit olacak. Yani bu üçün de birbirine eşit olması lazım. X'in yerine bir yazıyorum. Şurada x'in yerine bir yazarsam a artı iki eşittir dört. Bu da eşittir. X'in yerine bir yazarsam b eksi c. O zaman a buradan iki gelir. dört olması için. Bakın a'ya iki verirsem b buradan beş geldi. B'ye beş verirsem c de buradan bir geldi. O zaman a artı b artı c a'sı iki, beş, c. beş, altı, yedi, sekiz. Anlaştık mı buradaki olayı? Yani yaptığımız olay, getiriyoruz onları yerine yazıyoruz. Kaç farklı değeri için türevi yoktur demiş. Şimdi türevi yoktur dediği zaman neye bakacağım? Bir, tanımlı mı tanımsız mı diye bakacağım. İki, sağdan ve soldan türev var mı diye bakacağım. Tamam mı? Tanımsız değerlere bakacağım. Bir, tanımsız yapan değerler. Şimdi tanımsız yapan değerler dediği zaman iki, kritik noktada türevli mi?
Tamam mı? İncelemem gereken olaylar bu. Şimdi tanımsız yapan değerler paydayı sıfır yapan değer aralıkta var mı diye bakıyorum. Burada paydayı sıfır yapan değer aralıkta var mı? Paydayı sıfır yapan değer ne? sıfır. Bu aralıkta var mı? Var. X eşittir sıfır noktasında tanımsız. Tamam, buna karar verdim. Şu kamerada oynaması her şey harika olacak da. Tamam, x eşittir sıfırda tanımsız. Başka zaten kesirli bir ifade yok. O yüzden burada yok. Kritik noktalarıma bakıyorum. Bir kritik noktam, iki kritik noktam değil mi? İkisinde de türeve bakacağım. Türevi var, birbirlerine eşit geliyor mu diye. X eşittir bir için diyelim. Tanımlı mı tanımsız mı diye bakalım. Hayır, özür dilerim. Türevi var mı yok mu diye bakalım bir noktasında. Şimdi bire soldan yaklaşırken bunu kullanacağım. F bire soldan yaklaşırken bir bölü x, bir bölü x'i ben nasıl yazarım? X üzeri eksi bir olarak yazarım. Tamam. X üzeri eksi bir olarak yazarsam hemen bunun türevini alıyorum. Eksi x üzeri eksi iki türevinde x'in yerine bir yazarsam eksi bir. Şimdi geldim. F bire sağdan yaklaşırken birden büyük değerler iki x artı bir. F bire sağdan yaklaşırken hemen türevini alalım. iki. O yüzden burada da türev yok. sıfırda yok. birde yok. Bir de en son başka kritik noktam ne vardı? Şöyle yapayım. iki. Hemen iki noktasında türevi var mı diye bakalım. F ikiye sağdan yaklaşırken sağdan büyük değerlerden iki. Bunun türevini alırsam sıfır. F ikiye soldan yaklaşırken küçük değerlerden iki x artı bir. Bunun burada türevini alırsam iki. O yüzden burada da türev yok. O zaman en son x eşittir sıfır, x eşittir bir, x eşittir iki türev yoktur diyoruz. Anlaştık mı? Buradaki olay anlaşıldı değil mi? Bir paydayı tanım